Tel Rıfat'a Mehter Marşı ile girildi, Halep kalesine Türk bayrağı asıldı. Bunlar sizi şaşırtmasın çünkü Türkmenler her zaman buradaydı. Suriye'de Türkmenlerin varlığı yedinci yüzyıla dayanıyor. Zaten Halep Türk toprağı olarak biliniyordu. Türkmenlerin yoğun yaşadığı Halep, bugünkü Türkiye sınırları dışında kalan, Kurtuluş Savaşı'nda en çok şehit veren topraktı. Ancak Hatay'ın Türkiye'ye katılma sürecinde Suriye sınırları içindeki Türkmenlerle ilgili anlaşma yapılmadı maalesef. Bu durum Türkmenlerin hukuki statüsünü belirsizleştirdi ve Suriye'de Türkmenler resmi azınlık olarak kabul edilmedi. Her türlü kültürel ve sosyal haklardan yoksun bırakıldılar. Özellikle Hafız Esed, Türkmenlere yönelik baskı ve asimilasyon politikaları uyguladı. Türkmenlerin Türkçe yayın yapmaları, hatta Türkçe konuşmaları bile yasaklandı. Halbuki Esed rejimi öncesi Türkmenler Suriye siyasetinde aktif rol alıyordu. Subhi Bereket, Ahmet Nami ve Edip Çiçekli buna örnek. Az buz değil, Suriye'de üç milyondan fazla Türkmen yaşıyordu. Ancak iki bin on birde başlayan iç savaşta rejimin direkt hedefi haline geldiler. Ancak tüm bu baskı ve saldırılar Türkmenleri yıldırmaya yetmedi. Bugün Türkmenler direnmeye devam ediyor.